<clears throat> Demek ki la nefil cins innenin amelini yapıyor. Çünkü ona benziyor. Şu yönden ya imma li enne inne lil isbati ve la lin nefi. İnne ispat içindir, la da nefi içindir. Fehumile la ala inne hamle lin nakidi ala nakidi. Araplar demek ki nakidi nakid üzerine hamle ediyorlar, kıyas ediyorlar. Çünkü her ikisi için de iki taraf vardır yani. Bir mesela yani bir sübut vardır, bir nefi vardır. O yönden yani hamle ediyorlar. Esasen ve imma li'enne inne li tahkikil isbati, işte bu daha efendim doğru. Yani inne mesela ispatın tahkiki içindir. Mübalağası içindir yani inne muhakkak yani. Ve la li tahkikin nefi, o da mesela nefil cins yani. Cinsi nefi ediyor. Mübalağa onda vardır. Onda da vardır. Fehumilet aleyha, onun üzerine hamle edildi. Hamlenin naziri alen naziri. Bu sefer nazir, nazir üzerine hamlen. Yani kıyasen yani. O da o, nazir yani o misal. O da onun gibi, o da yani biri mesela tahkikul isbat içindir, biri tahkikul nefi içindir. Min haysu tahkik yani. Tahkik yönünden. Nakid ile dıd arasında da farkı şöyle efendim. İnne dıddeyn la yeştemi'ani fil vücudi. Demek ki dıddeyn efendim varlıkta bir arada olmaz. Kesevadi vel beyadi yani. Siyahlık beyazlık gibi. Fakat nakidan la yertefi'ani ve la yeştemi'ani. Kel hayati vel memati. Yani, ikisi kalkmaz. İkisi de bir arada olmaz. Hayat memat gibidir. Ya hayat olacak ya memat olacak. Ya ölüm olacak ya efendim hayat olacak. Zıt ile ya nakidin arasını öyle ayırmışlar efendim. <clears throat> Nahu la racule efdalu minke fela li nefil cinsi. Yani hiç cinsu racul, raculun hep bir cinsi senden daha faziletli değil. Ve raculun ismuha, racul da onun ismidir. La racule efdalu haberdir. Ve seyeti beyanuhu fil mensubati. Onun beyanı mensubatta gelecek.
Mensubat bölümünde ve efdelu haberuha ve minke müteallikun bi efdele. Minke de efdaleye taalluk ediyor. Fela mahalle lil carri vel mecruri minel i'rabi. Car mecrur için i'rabtan mahal yoktur efendim. Mahal yoktur denildiği zaman yani ne haber olur, ne mesela hal olur, ne sıfat olur efendim. Ve kad yuhzafu haberu la li nefil cinsi. Bazen efendim nefi cins için la'nın haberi, yani nefi cins için olan la'nın haberi hazif olunuyor. Hazif olunuyor. <clears throat> Niçin hazif olunuyor? Efendim, kalilen. Yuhzafu haberu la li nefil cinsi kalilen, yani hasfen kalilen. İzâ kâne zarfan. Zarf olduğu zaman. Evet. Ne gibi? Kavlihim, onların kavli gibi la be'se. La be's. Yani ne demektir la be'se? Yani la şiddet. La be'se aleyke yani. La be'se aleyke diyorsun efendim. Ama aleyke'yi zikir etmeden sadece la be'se diyorsun. Be's nedir? La be'se aleyk yani. Kavlim la be's. Mesela Araplar la be'se sadece. Manası nedir? Yani la be'se aleyk. Bir şiddet yoktur senin üzerine. Be's nedir? Vel be'su şiddetu. Kâlehul Mutarriziyyu fil Mughrabi. Muğrab'da Mutarrizi demiştir. Ve kesiren. Demek ki burada aleyke hazif edilmiş. Hazif ediliyor. Bir de hasfen kesiren yani. Çok mesela hazif ediliyor. İzâ kâne âmmen. Eğer mesela umumi ifade eden efendim, fiillerden olursa kel mevcudi vel hasili mesela. Efendim, bunlar efendim ef'al-i âmmeden, ef'al-i âmmenin manasını ifade eden li delaleti nefi aleyhi, çünkü nefi ona delalet eder. Efendim, nahu la ilahe illallah. Manası nedir? Ey la ilahe mevcudun illallah. Efendim, ancak efendim mabud-i bil hak Allah'tır. Şimdi bu kelime tevhid üzerine Şöyle efendim Zemahşeri'nin bir şeysini anlatalım. Zemahşeri diyor ki aslı mesela Allahu ilahundur. Sümme efendim daha sonra el ilahu Allah. Yani neden udile anil evveli ile sani? Niçin buna dönülmüştür? Liradetil hasri yani. Sırf hasr için. El ilahu Allah. İlah ancak Allah'tır. فَلَمَّا اُرِيدَ التَّسْرِيحُ بِإِسْبَاتِ الْاُلُوهِيَّةِ لَهُ تَعَالَى وَنَفِيهَا عَمَّا سِوَاهُ. Ne zaman ki yani uluhiyeti Cenab-ı Hakk'a efendim yani ispat etmeyi ve diğerinden nefi etmek istendiği zaman ne olmuş? Fekuddime harfun nefi, nefin harfi takdim edildi. Ve vusite harful istisnai. İstisna harfi de araya girdi. O zaman feefadel kelamu el kasra. Kelam kasrı, hasrı ifade etti. Neymiş? Ve huve isbatul hukmi lil mezkuri. Mezkura hükmü ispat etmek ve nefyuhu amma adahu. Diğerinde de nefi etmek. Yani yok etmek. Ve hazel kasru, bu kasr ifradiyün yani. Kasr ifradi bin nisbeti ilel müşriki. Müşrike nispeten. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında efendim ve ondan daha önce ta Hazreti Nuh Aleyhisselam'dan mesela devam etti o putperestlik. Hazreti efendim Nuh geldi o putperestlere ama dinlemediler. Efendim müşrikler diyorlardı ki bizim mesela ilahlarımız da vardır. Bunlar da efendim bizim şefaatçilerimiz olacak. O zaman efendim la ilahe yani la ma'bude bil hakki illallah. Peki ala la ma'bude bil hakki illallah derken sen o zaman bir şeyi kendi nefsinden istisna etmiş olmuyor musun? La ma'bude bil hakki illallah. Ma'bude bil hak Allah'tır. Fakat efendim ve la yelzemu istisna'ul müstesna min nefsihi.
Bu da Ebu'l Baka. Büyük bir efendim lügat kitabı. Yani bir şeyi kendi nefsinden istisna söz konusu olmaz. Neden acaba? İzmanel müstesna. Çünkü müstesnanın manası gayru manel müstesna minhu. Müstesna minhu'nun manasının dışındadır. Ha, efendim, peki bu istisna hangi istisna cinsindendir? Muttasıl mı, munkata'dır mı? Munkata mı? Ve zahir enne hazel istisna muttasıl. Muttasıldır. Fakat lakin edatul istisnai, istisna edatı ki illadır, karinetun dalletun, öyle bir karine ki dalletun delalet ediyor ala ennel müstesna gayru dahilin fil müstesna minhu. Yani müstesna müstesna minhu'nun içine dahil değildir. Fil hakikati. O zaman fela tenakuda. Yani o zaman çelişki söz konusu olmaz. La ilahe illallah demek ki la ilahe, la ma'bude bil hakkı illallahu. Bu da bedel oluyor. Efendim min ismillah bi'tibaril mahallil asliyi yani. La ilahe illallahu. Çünkü mahalli asli biz ne dedik mesela el ilahu Allah yani. Mübteda haber değil mi? Aha efendim ve huve raf'u alel ibtidai. Efendim la ilahe illallah efendim. Bu yani la ilahe la ma'bude mevcudun illallah değil mi?
Hı hı.
Ha, efendim. Onlar ilahların çok olduğuna inanıyorlardı. Efendim o müşriklere herhangi bir efendim mevcut olan bir efendim ilah yoktur müşrikleri. Efendim orada müşriklere reddetti. La ilahe illallah. Ha, o zaman <clears throat> mevcut yok ama imkanda var mı yok mu? Bu efendim yestelzimu nefel imkani diyor. İmkanın nefyini de gerektiriyor. Yani ne vardır ne de mümkündür yani. Yani ne bilfiil vardır ne de mümkündür. Fi hazel makam yani diyor. Evet, bu makamda ve huve innem ve hum innema yez'umune vücude alihetin müteaddidetin yani. Müteaddid ilahlara inanıyorlardı. Ve nefyül vücudi fi hazel makami, bu makamda vücudu nefi etmek yestelzimu nefyel imkani, yani imkanda da yoktur yani.
Evet. <clears throat> La ilahe illallah ey la ilahe mevcudun illallah la ma'bude bil hakkı illallah. Kavluhu ve ismu ma ve la bimana leyse. Ma ve la'nın leyse manasındaki olan ma ve la'nın ismi. Ey ve darbul hamisu. Beşinci kısım minel mulhakı bil asli asla mulhak olanlardan ismu ma ve la bimana leyse. Leyse manasındaki ma ve la'nın ismidir. Ve huvel müsnedu ileyhi, müsnedu ileyhidir. Ba'de duhulihi ma, onların duhulundan sonra. Fema tuşabihu leyse, leyse'ye müşabehtir, yani ona benzeyendir. Müşabeheten kaviyeten. Kuvvetli bir müşabehet. Ne yönden? Min haysu inneha linnefi, nefi içindir ve nefil hali. Leyse efendim, yani hem nefi içindir hem nefil hali içindir. Efendim, leyse de öyledir. Hem nefi içindir hem nefil haldir. Ve min haysu duhulil ba'i fi haberiha, bu yönden de yani ba onun haberine dahil olur. Nahu ma zeydun bi muntalikin. Efendim, leyse zeydun bi muntalikin yani. Feta'melu amele leyse fil ma'rifeti ve nahu ma zeydun muntalikan ve fil nekireti nahu ma raculun hayran minke. Yani ma kuvvetli bir müşabehetle efendim leyseye benziyor. Hem nefi içindir hem nefi hali içindir. Ve bir de ba da onun haberine dahil oluyor. Leyse'nin haberine dahil olduğu gibi. Öyleyse efendim feta'melu amele leyse fil marifeti, marifede amel eder. Nahu ma zeydun muntalikan. Ma efendim müşabihu leyse zeydun ismidir, muntalikan haberidir. Ve fin nekireti, nekirede de amel eder. Nahu ma raculun hayran minke. İşte ma efendim fekavlu raculun ismu ma, ma'nın ismidir. Ma müşabihu leyse. Raculun da onun ismidir. Ve hayran haberuha onun haberidir. Ve minke müteallikun bi kavlihi hayran. Minke de efendim hayrana taalluk ediyor. Fela mahalle laha minel i'rabi. Efendim o efendim car mecrur için demek ki i'rabtan mahal yok. Efendim. Ve la tuşabihu leyse müşabeheten zayıfeten. La ise efendim leyseye zayıf bir müşabehetle, benzerlikle ona benziyor. Ne yönden? Min haysu inneha linnefi. Nefi içindir fakat dune nefil hali. La istikbal içindir.
Yani nefi hal için değildir. Ve la tedhulul ba'u fi haberiha. Onun haberine de ba dahil olmaz. <clears throat> Öyleyse fela ta'melu amele leyse, leyse ameli gibi amel işlemez ancak illa fin nekireti. Ancak nekirelerde amel eder. Evet. Evet. Nahu la raculun afdale minke. İşte bu. Evet. La raculun efendim bir adam senden daha afdal değildir. İzâ kâne efendim la raculun afdale minke. Vel farku demek ki la müşabih leyse, raculun onun ismidir. Afdale onun haberidir. Evet. Vel farku beyne la bimana leyse ve la li nefyil cinsi zahirun lafzan. Yani lafzan la leyse manasındaki olan la ve nefi cins için olan la'nın arasında lafzan zahirdir fark. Ve manen da zahirdir. Ama lafzana gelince fe inne amele kulli vahidin minhuma aksul ahir. Her birisinin ameli diğerinin aksinedir, tersinedir. Çünkü la racule efdalu minke bu nefi cinsi içindir. La raculun efdale minke bu da efendim leyseye müşabih olan la'dır. Ve ama manen, mana yönündeki olan farkı nedir? Fekavluke la racule efdalu minke, yani hiçbir cins adam senden daha faziletli değildir. İzâ kânet nefil cinsi, nefi cinsi için olduğu zaman femânahu leyse raculun min cinsi ricali. Erkeklerin cinsinden hiçbir racül afdalu minke senden daha faziletli değildir. Ve izâ kânet bimâna leyse, leyse manasına olduğu zaman femânahu leyse raculun afdale minke. Bir adam senden faziletli değil. Feyahtemilu en yekûne raculun âkharu. Orada racülen ise onu düzelt. Feyahtemilu en yekûne raculun âkharu. Başka bir adam efdale minke. Senden daha faziletli olabilir. İşte mesela manevi, manen ve lafzan her ikisinin arasındaki fark Açıktır. Evet. Kavluhu el mensubatu. Efendim, mensubata geliyoruz. Efendim, ey haza babul mensubat. Bu mensubat babıdır. Ve hiye cem'ul mensubi, mensubun cem'idir. Ve huve meştemele ala alemil mef'uliyeti. Yani demek ki o ma öyle bir şey ki iştemele ala alemil mef'uliyeti. Mef'uliyetin alemi üzerine yani nişanı üzerine şamil olandır. O da nedir? Ve huve nesbu. Nesb'tir. Alemül mef'uliyet bu. Biz dedik cem'ül mensubi nasıl ki merfuat cem'ül merfu'i, bu da cem'ül mensubi. Çünkü efendim, o mevsufu isimdir. Cem'i ma la ya'kıl, akıllı olmayanın efendim cem'i de elif ta ile geliyor. Efendim, el mensubatu, mensubat ala darbeyn. İki kısım üzeredir. Yani, ahaduma birincisi aslun, asıldır. Ve huve en yekune nesbuhu bil asaleti. Asaletledir nasbı. Ve sani mulhakun bihi ey bil asli, asla mulhak olandır. Ve huve en yekune nesbuhu mulhakan bil asli. Asla mulhaktır. Yani, ey müşebbehen bihi. Ey müşebbehen bihi. Eğer mülhakan okursan müşebbehen bihi diyeceksin. Eğer mülhikan okursan yani lahık manasında efendim sen okursan o zaman lazimi olur, şey olur. O zaman müşabihen dersin yani. Yani lahık yani mülhakan dediğin zaman ikram babından demek. Yani mülhakan dediğin zaman müşebbehen dersin. Eğer mülhakan dersen o zaman müşabihen okursun yani. Aslında yani lahikahu yani lahika da efendim, lahika da müteaddidir yani. Ama yani.